Ha, siz çocuklar kolay kandırılıyorsunuz. Beni şifreye götüreceğinizi biliyordum. <laughs> Şapşallığınızla eğlenmek iyiydi. Sitenin kasasının şifresi. Düşündüğümden de kolaymış.
Ha öyle mi? Peki o zaman sen bir kusmuk suratsın.
Ne yapayım?
Zihninde ne düşlerseniz gerçekleştirebilirsiniz.
Bunu kim söyledi onu dinlemeyin.
Her şey yapabilir miyim? Hey!
Kediden yumruklar mesela. Ay! Pa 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 pa.
Aa!
<laughs> Evet merhaba dostum.
Her şeyi ha? Sus karın ışınlamasına bayılır.
Aa!
Aa, otuz sekiz, kırk bir. Ay tanrım olmuyor.
Gidiyor.
Vay vay Stanford en büyük düşmanım. Görünüşe göre yine o tehlikeli kedi fare oyununa başlıyoruz. Ama asıl soru şu. Kim kedi kim fare bebeğim?
Seni hiç alakadar etmez.